Namazımız her şeyden önemli. Resulullah Aleyhisselam vefat ederken o ölüm sarhoşlukları gelirken böyle koma diyorlar, hani koma hali. Her ayıldığında namaz diye ayılmış. Hazreti Ömer'i vurmuşlar, ağır yaralanmış. Şöyle yaralanmış, anlayın diye söylüyorum. Su içiyormuş, buradan dışarı çıkıyormuş. Şehit oldu ya namazda, sabah namazı vakti. Demiş ki beni bırakın, vakit çıkıyor, namazınızı kılın. Ve diyor ki sahabe, onu çektik kenara bıraktık, namazı kıldık, hızlıca devam ettik ona bakmaya. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz namaz kılarken bir rükûya gidiyormuş. Bağında bahçesinde namaz kılarken bir rükûya gidiyormuş. Görenler diyor ki kuşlar diyor onu cansız varlık zannedip üzerine konuyorlardı diyor. O kadar hareketsiz, uzun rükûda duruyor. Biz üç buçuk saniye durmuyoruz rükû. Bak namaz nasıl. Hazreti Ali ezan Allahu Ekber dediği anda rengi atarmış. Abdest almaya koşarmış. Derlermiş ki ya Ali neyin var böyle rengin attı, benzin, benzin, benzin gitti. Beni kimin çağırdığını biliyorum demiş. Beni kimin çağırdığını biliyorum. Şimdi biz biraz böyle zelzele olsa, biraz midemiz ağrısa, biraz hasta olsak namazı nasıl kaytarabiliriz deyiz. Namaz nasıl bir şeymiş gördün mü bu İslam'ın içinde?